Bahçada mişmiş, sararıp yere düşmüş, sevdiğim hat düşmacı aklıma düşmüş. Bahçada mişmiş, sararıp yere düşmüş, sevdiğim hat düşmacı aklıma düşmüş. Öyledir öyle, derdini söyle, arayıp da bulamazsa gönlünü eyle. Arabım fellahi, severem vallahi, çekerem silahı, vururum vallahi. Arabım fellahi, severem vallahi, çekerem silahı, vururum vallahi. Bahçada ide
Kankaya, bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Severse candan sever, onun aşkı bir rüya. Ankara'nın bebesi tek zar atar sevdaya. Severse candan sever, onun aşkı bir rüya. Ankara'nın bebesi tek zar atar sevdaya. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. La bize her yer Ankara.
Bravo! Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Vallahi bayram şekerimiz.
Hoş bulduk.
Bülent abi.
Bayramınız kutlu.
Bayram.
Canım bozuk yok.
Hayırlı bayramlar.
Vallahi bozuk yok.
Hayırlı bayramlar.
<laughs> Sağ ol yeğenim.
Sen ne Allah'ım ya.
Abi yok mu cebinde bir şey getirmedin mi?
<laughs> Vallahi. Kostümde bir şey olur mu?
He?
Olabilir, mümkün müdür?
Yok kostümde. Vallahi şeyden sonra verin.
Düğme var ya.
Aa düğme.
Koyalım üzerine.
<laughs>
Neyse.
Evet.
Abi bayram
Nasılsın Bülent abi, iyi misin?
Teşekkür ederim.
bayram programına geliyorsun, insan harçlık getirir, bir şey getirir. Küçük kardeşiniz.
Tamam vereyim ya.
Biz sonuçta senden küçüğüz yani.
Reklam arasında vereyim canım.
Her şekilde küçüğüz değil mi yani?
E tamam reklam arasında vereyim. Başımla gözüm üstüne.
Neyse. İyi, çok, çok teşekkür ederiz.
Hayırlı bayramlar abi.
Vallahi bir beşer kağıdı hak ettiniz.
Beşer kağıt derken?
Ne?
Beşer kağıt derken bildiğimiz yeni.
Ya beşer yüz lira.
Ha beşer yüz lira.
Aa. <laughs> Güzel,
<laughs>
<laughs> Efendim,
güzel.
Ha, anladım efendim.
Kurban Bayramı'nı öncelikle canı gönülden kutluyorum Kurban Bayramınızı.
Tabii.
Bu üçüncü gününde e, Show T V ekranlarından her şey dahilden bizi gören, bizi duyan kim varsa herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Rabbim kestiğiniz kurbanları kabul etsin diyorum.
Amin.
Kesemeyenlere de nasip etsin diyorum inşallah.
Amin.
Ve hastalarımıza da acil şifalar,
Amin.
Ağzına sağlık.
saygılar diliyorum. Sağ olun.
Nasıl geçiyor bayramlar? Nasıl geçiyor?
Vallahi çok güzel. Ee, geldim, ee, programınızı yapıyorum. Buradan hemen bugün tekrar Antalya'ya dönüyorum.
Gidiyorsun.
Çünkü akşam programım var.
Oo.
İlk gün çocuklar geldi, elini öptü.
Antalya'dayım. Vallahi geldi, öptüler, harçlıklarını aldılar.
Bayramlaştılar.
Hepsi dört köşe. <laughs> Ya güzel ya.
Onlara da mı beş lira verdi? Onlara da mı beş lira verdi? Ha? Neyse. <laughs>
Onlara verir, onlara verir canım, onlara verir.
Onlar, <laughs> onlar
Peki senin bayramların nasıl geçerdi Bülent abi?
ya e, tabii hep dua ederdim ki böyle e, mesela eniştem çok şeydi, e, cüretkardı.
Sen çünkü gurbet çocuğusun.
Vallahi her öğretmendi ama geldiğinde elini öperdik. En güzel harçlığı eniştemiz verirdi bize. Zaten bir tek ablamız var e, ve bir tane <laughs> eniştemiz var. Hep onun gelmesini e, dua ederdim ki gelsin.
Gelsin diye.
Anneyle babayla.
E anne baba tabii zaten babam e, maden işçisiydi. O çıkarıyordu işte beş lira on lira her neyse. E,
Peki hiç hatırlıyor musun mesela şimdiki çocuklar var. Ben mesela bayılıyorum onlara. Kapı kapı gezip şeker veya işte harçlık isteyen bayramda çocuklar yapar
Yapar mıydınız bunu? Sen kesin yapardın.
e, ben gidiyordum canım.
mıydınız?
Kesin.
Değil mi?
Ben bir çuvalla dönüyordum. <laughs>
Ya. Ama sen de ne şeydin, afacandın herhalde değil mi küçükken?
Vallahi bir de bir de çok çok uyanıktım.
Düşme, yanma.
Hayır hayır şey e, şeker dedim varsa giderdim mesela şekerler hani bükmeli ya mesela.
Ne istiyordun abi?
Hı, hı.
Bir tane alırdım, bir tanesinden şuradan tutardım hemen. İki tane alırdım. Ana dedim iki tane geldi.
Vay.
Ha, bir daha geri almasınlar diye.
Tabii, e, tabii canım.
Ya.